Evet, bugün ne oynuyoruz?
Evet, bugün
Lan adam var.
PUBG Mobile oynuyoruz. Kardeşler ekibiyle ölmemeye çalışalım gençler. Barı.
Yine Gardaslar'la PUBG.
Barı. Kanınızı ısıttın mı?
Oynadık, birincilik falan geldi ama bu tur yine gebereceğiz. Kesin bak şimdi bak.
Lan birisini indirdim.
Evet. Sen pistoleyle mi oynuyorsun?
Evet. Ben hani gayri iyi mi?
Bari tabii. Baştan eve bakacağım da.
Oo M4 M4.
Ha, siz iyi misiniz?
Ne oluyor lan?
Acayip bir sesti lan o.
Şerefsiz pamplıyordu beni.
Ay, duydum. Burada adam.
Bu.
İndi.
Helal.
Bir de bir arkadaş var. Söven şahıs kendisi.
<laughs>
Yola. Fark değil ya, sövmedim işte.
Lan.
İsmini en iyisi söylemeyeyim. Hani o şahıs gizli kalsın. Ama siz
Helal lan sana Can.
onu söven şahıs olarak tanıyın.
Hadi.
<laughs>
Hep söver. Bir sinirli dünyada o.
Nasıl birisi o söven şahıs? Nasıl birisi?
Başka sinir kimse de yok. Bir onda var.
Helal lan sana Can.
Ama biri Lloyd attı.
O kadar sinirli yani. Araba
Lan.
Get in the zone and use some meds.
süren kim? Araba süren kim?
Ben değilim o. Ben değilim. Çağırın lan. Sonra annene niye? O da benim özelliğim var. Bizim iyi turları çekmen nerede saçma sapan bir tur çıkıyor.
<laughs>
Muhammed 500 metre, Mustafa 300 metre, yok Mustafa 100 metre, Bacanak 380 metre.
Benim suçum değil. Benim suçum değil. Ben Mustafa'm da burada.
Ben araba arıyorum da.
Abo gezin lan.
Siz gittiniz lan be.
Araba yok.
Dedim, o motora binerim.
Lan. Hayır, motor var. Ah!
Konuşuyor bu ya. Ne konuşuyor bu ya?
Heh.
Ben ölüyorum birazdan ha.
Korkuyorum.
Lan.
Ah!
Bu ne lan?
Nasıl lan?
Hı.
Hayır.
Manyak.
Geliyorum lan. Araba buldum.
Birinciliği kolluyor ve araba gözlemliyor.
Muhammed şu an beni öldürse var ya gülerdim.
<laughs> Videoda hep arabayla biri ölüyor.
Böyle. Muhammed, Muhammed
<laughs>
Biri var, biri var, biri var, biri var, biri var.
bunu da sen yaptın böyle.
Tamam, alıyorum bunu ben. Hadi.
Alıyorum.
Aldım.
Bot bu, bot.
Öldü adam.
Hani lan?
Tamam, bende. Bitti adam. Öldü.
Herre. Bir tane bota 4 kişi saldırır mı lan?
Mesela adamda evet de var botta.
Yani bot olsa tersinin canına baksana.
Çık. Burayı yasak lan.
Neyi? Popo.
Bot olsa tersinin canı böyle mi olur?
Benzin var mı lan sizde?
Lan ben kaba kuvvet daldım ya.
Adamın
Muhammed sen burada. Ne oluyor lan?
Yasak adam bu.
Bize sıkıyorlar.
geliyor. Gel seni.
Lan adam yanımızdaymış Muhammed lan.
Hayır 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 hayır.
Muhammed sağda da Muhammed sağda da Muhammed dikkat sağda Muhammed.
Yardım edin, yardım edin.
Nerede nerede bak nerede yandayım.
Önümde.
Ha gördüm.
Taşımın önünde bak, baktım da geliyor.
Tamam abi kaldı.
Muhammed can var mı sende?
Bir yerde yine kontrolü sıkmadı.
Muhammed var ya ben var ya sıktım, sıktım sen öldürdün ha.
Can var.
Oy.
Sıktım sıktım diyemedi. <laughs>
Ne oluyor lan?
Allah.
Biri sıkıyor.
Ne oluyor Muhammed?
Bak bir dur Muhammed bir dur lan.
Biri sıkıyor.
Lan oturup aşağı vursana.
Var ya, senin bir huyun var. Bir şey de söylemiyorsun var ya.
Lan bot bot ne diyeyim bota?
Dur bari 3.
Lan adam var.
<laughs> Ama adam durun durun durun.
Lan!
Adam var adam var adam var.
Allah aşkına lan.
Tamam tamam dur dur dur.
Hayır yine sokuldum.
Bacanak gitme bacanak öyle gitme bacanak.
Tamam kim attı bombayı?
Ben attım smoke attım sakin.
Lan!
Neyi? Aldım onu. Ölmedin, ölmedin. Aldım.
Tek kişi miydi?
Hayır. Kardeşler
Muhammed var ya sen araba sürme ya.
Ne alaka sen kendin daldın lan. Kendi kendin öldün.
ben kaldırıyorum dedim.
Arabayla alakası yoktu bunun.
Atladım ben arabadan atladım.
Niye atlıyorsun arabadan?
Lan bırak vallahi sen sürme ya vallahi ya.
Sen arabadan niye atlıyorsun?
Ya arabadan loot için atlamıştır.
Niye?
Loot değil öldürmek için.
8x var burada. Alın.
Allah. Kim o?
Muhammed sen var ya bir daha sakın sürme.
Adam var.
Ben senin arabaya...
Lan ne alaka sen atlamışsın arabadan mu?
Durmuyorsun sen durmuyorsun.
Durdum ya arkada.
Durmuyor.
Of.
Tamam da arkada o ne öyle?
Ne, adamın içinde mi durayım?
Ben orada kill almak için.
Kim istiyor 8'i? Atıyorum buraya. 8.
I got supplies.
Ne yapsam suç. Yanında duruyorum, uzakta duruyorum.
Alo.
Sürmüyorum lan. Al sür.
Ben de vallahi.
Tamam tamam.
Adam var.
Adam var.
Adam var adam var tutuyor.
Bırak bırak. Bırak. Bırak.
Muhammed bunu da mı sen aldın?
Helal helal helal. Helal. Beni kaldırmak istemiyor.
Groza var bunda ha. Groza var.
Muhammed Mustafa görüyor musun? Bir tek ben seni kaldırmaya geldim. Adam var bomba attı biri.
Nasıl Mustafa lan?
Kim attı bombayı?
Mustafa?
Kim attı? Kim attı bombayı?
Ne Muhammed ne?
Bilmiyorum. Kim attı lan bombayı?
Orada eğlenirken, gönül eğlendirirken öldüm.
Lan,
Kim attı lan?
Herre.
Ya. Haydi lan birincilik geliyor bu video Anninger sövse de.
Herre.
Gel bacanak gel gel bin bin.
Tamam lan buradan vurun işte.
Ha yanıyor orası mı? Birisi acayip var, birisi acayip var. Canı bir. Ne?
lan kontrola.
Muhammed.
Yine birisi daha acayip ben.
Tamam bitirdim.
Kaldırmayın lan.
Bitirdim lan, tersini alın.
Tamam.
Hep battı ya adamlar.
Abi ikisi de canı azdı değil mi?
Lan bırakın ya vallahi gitmeyin. Ben buradan sıktım şadın yaptım gittiler öldürdüler.
Nerede lan bu?
Ne bileyim sallıyorum ben de yere. Ha, solundaki mi? Ha önündeki görmedim.
Nerede oğlum bu? Nerede yatıyor bu?
Gördüm gördüm.
Nasıl lan?
Orada.
Bitti. Nerede yatıyordu bacanak lan?
Abi bir kilim var.
Bak bak.
Bir kilim var.
Evet, MVP oldum.
Bak bacak bak burada bak. Orada orada bak.
Ha burada da mıymış gavurlar?
Bir kilim var. Bir.
Şaka gibi ya. Oyunun sonlarına doğru M24 geldi.
Evet, güzel bir tur çıkardık.
Bak gitti mi?
Ve son olarak söylemek istiyorum. Anninger Bey lütfen bize sövme.
<laughs>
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 Bizde
Ha, buradan C.
şunu da söylemek istiyorum. İlk turumuz müthişti. Takımca oynadık sövmeden ama sen hep sövdüğümüz turlara denk geliyorsun.
Normaldir.
Evet. Müthiş bir oyundu. Takım oyunuydu yine. Asmo kurtarıcı özelliğiyle <laughs> übeliği
Evet. <laughs>
müthiş oyundu. Haydi bakalım. Görüşürüz. Perişan oyunculara forza diyoruz.
Haydi.
Destek diyoruz.